Ben kendim nasıl çalışıyorsam size de onu anlatacağım. Zihninizin tamamını, özellikle ön bilinç ve arka bilinci birbirinden ayırmamız lazım. Arka bilincin gücünü oyuna dahil etmemiz lazım. Çünkü ben bunu hep söylüyorum. Hani canavar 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 diyorum ya. Arka bilinciniz kocaman bir canavar, bir ejderha. O ejderhayı oyuna dahil etmeniz lazım. O ejderha oyuna dahil olmadan bu şuna benziyor. Bir tane kılıcım, kalkanım var. Bir de ejderham var. Ama bu kavgaya sadece kılıç ve kalkanla gideceğim. Yani peki belki kılıç ve kalkanla da başarılı olursun ama ejderha orada duruyor. Hayatın boyunca o ejderhaya binmeyeceksen niye kafanda <laughs> taşıyorsun? İş biraz buraya geliyor. Şimdi peki nasıl bunu dahil edeceğiz? Yani neden bahsediyorum? Arkadaşlar ben bunu somut olarak şöyle çok fazla kullandım. Hayatımın pek çok evresinde. Nasıl bir sonuç, nasıl bir güç olduğunu şöyle anlayın. Arkadaşlar ben hukuk fakültesindeyken Galatasaray Hukuk'ta okudum arkadaşlar ben. Galatasaray Hukuk'ta okurken ilk 2 sene kütüphanede hayvan gibi çalışıyordum. Derslere sabahın köründe gidiyorum, işte not çıkarıyorum, eve geliyorum, kitaptan not çıkarıyorum, bilmem ne yapıyorum. Böyle zihnimi var ya kırbaçlayarak işte bu kütüphaneye gidiyorum 2 hafta önceden oturacağım işte çalışacağım, çalışacağım, çalışacağım. Abi hayır başka bir şey yapmak istiyorum. Hayır çalışacaksın bilmem ne. Oturuyorum, çalışıyorum, çalışıyorum, çalışıyorum. Alıyorum işte CC 50, 100 üzerinden 50 zar zor falan geçer puanlar falan alıyorum. Sonra 3. sınıfa geldik. Benim bu mindset değişi yani zihin yapısı nasıl buradan buraya geldi o başka bir hikaye ama zihin yapım değişti. Ne yapmaya başladım? Farklı bir şey denemeye başladım. Ne bu denediğim şey? Sene başında alıyorum, açıyorum kitabı. Sadece içindekilerini okuyorum. Kapatıyorum ve ne derse gidiyorum. Ne bir daha o kitabın kapağını açıyorum. Ne zamana kadar? Sınav gecesine kadar. Ve sınav gecesi açıyorum. Bu sefer bir gecede bütün bilgiyi emip ertesi gün sınava giriyorum. Arkadaşlar bu şaka değil. Sanki kolpalıyormuşum gibi oluyor. Ama gerçekten bu böyle. Ve o Galatasaray Hukuk'taki canavarların içinde BA mı aldım, A mı aldım öyle bir şey yani. İlk 5, ilk 10 arasında bir yere giriyorum. Şimdi arkadaşlar bu nasıl oluyor biliyor musunuz? Zihninize problemle tanıştırıyorsunuz. tyt matematik bir ayda dağıtmış bir şekilde şey yapıyorum. Ne istedim sizden? Konu anlatımını okuyun, 2 test çözün gelin. Fazla bir şey istemiyorum. Konu anlatımını okuyup 2 test çözüp gelin. Abi çünkü o konuların tamamını o kadar kısa sürede öğrenmek diye bir şey yok. Ama ne yapıyoruz? Ne yapacağız? O konularla arka bilincimizi tanıştıracağız. Arka bilinciniz arkadaşlar sizin adınıza, siz yolda yürürken, uyurken, yemek yerken, arkadaşlarınızla muhabbet ederken sürekli o problemle uğraşıyor olacak. Benim söylediğim bir şey var. Mesela bir kere bu sıfırdan başlayanlar için de böyledir. Çok çok bir noktaya gelmiş olanlar için farklı şeyler söyleyebilirim ama sıfır, orta seviye ve yani en üst seviyede bir noktaya gelmişseniz farklı şeyler söyleyebilirim ama onun dışındaki aralıkta bulunan herkes için karıştırmayacaksın, bırakacaksın. Arka bilincin senin adına o problemleri çözecek. Ondan sonra bir ay sonra o konuya tekrar baktığınızda o esnada anlamamış olmanıza rağmen, ben onu da dedim. Bu programı uygularken şey yapmanıza gerek yok. Aa ben anlamadım, yapamıyorum. Anlamadıysan da gel yayına. Ben zaten inanılmaz özet bir şekilde senin zihnine o problemlerle tanıştıracağım ve çözümünü anlatıyor olacağım. Sen o esnada beni anlamasan bile bilinçaltın, arka bilincin bunu alacak. Sen ona zaman tanıyacaksın. Sonra bir ay sonra tekrar baktığında aa bir saniye bunu anlamamışım. Bak tak diye otur.
Çünkü zihninizin şimdi nasıl yapıyorsunuz biliyor musunuz? Sizin hatanız ne? Ya zihninin kötü kullanma yöntemi ne biliyor musun? Ön bilincinize bilgi bombardımanı yapıyorsunuz, tamam mı? Burası bir bulut. Sen buraya A bilgisini atıyorsun, B bilgisini atıyorsun, C bilgisini atıyorsun. Sonra karıştır babam karıştır. Karıştır babam karıştır. Hemen işte 2 gün sonra bir daha okuyorsun. 3 gün sonra tekrar şey yapıyorsun, bilmem ne yapıyorsun. Bir bırak. Yemek yapma örneğinden vereceğim. Şimdi bir güveç yemeği yapacaksınız, tamam mı? Malzemeleri koydunuz, şey yaptınız. Fırına verip üzerine kapatıyorsunuz. 3 saat bekliyorsunuz değil mi? O 3 saatin her 5 dakikasında çıkarıp şöyle bir karıştırırsanız ne olur? Bulamaç olur. Bu kadar basit. Şimdi arkadaşlar burada farklı bir şey, farklı bir yöntemden bahsediyorum. Ve ben diğer yöntemlerin etkisiz olduğunu, kimse öyle başaramayacağını söylemiyorum. Ama olağan yöntemin, yani abi ben aylarımı yıllarımı vermeden belli bir seviyenin üzerinde başarıya ulaşmak istiyorum diyenlerin çözüm yolu bu.